Recai aslanım kardeşim bir tane.
Buyur abi.
Ben bu yazıları 2006'da yazmıştım. 2006'da yazmışım. 2022'de bir daha yayınladım.
Yani bu kadar net diyorsun.
Kaç yıl geçmiş? 16 yıl mı geçmiş ha?
Abi evet, yani bugüne gelişi o döneminki koşullarında yazdığım bir şey bir de.
2006'da yazdım.
Evet, 2006 20 desen yani 6 ile 10, 20, 10, 14, 16 sene.
4, 16 yıl önce yazdım bu yazıları. Sanki fala bakıyorum. Öyle değil mi? Diyorum ki bunlar laik cumhuriyete karşılar.
Tabii tabii.
Laik cumhuriyeti rafa kaldırmak istiyorlar. Cumhuriyet devrim yasalarını ayaklarının altında almış çiğniyorlar. Öğrenim Birliği yasası tevhidi tedrisat, yani eğitimin laik olması. Bunların hepsi ayak altına alınıp çiğnendi. Çiğnendi. Buna mukabil ne yapıldı?
Tavır olarak diyorsun.
Kuruluş kanununa göre İmam Hatip okulları camilere imam ve hatip yetiştirmek için kuruldu.
Tavır, tavır, tavır.
Yani eskiden imam Arapça da bilmezlerdi, Arapça yazıp okumayı da bilmezlerdi. Kur'an'ı sadece ezberlerlerdi ve Türkçesini de ezberlerlerdi. Efendim Nur suresi 31. Ayetin Arapçasını gıldır gıldır okurlardı. Tam bir Arap gibi. Sonra Türkçesini de ezberledikleri için halini de söylerlerdi. Bunu dinleyen cami müdavimleri vay anasını derdi. Şu adama bak. Arapçası fevkalade güzel ve derhal bunu Türkçe'ye çeviriyor. Oradaki imamlar Kur'an'ı ezbere biliyorlar. Ama Arapça bilmiyorlar. Arapça yazıp okumayı bilmiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Arapça kapıyı ört Fatma diyenler. Atatürk bunlar için hatta yazdığım yazılardan birinde bu İzmit basın toplantısıyla ilgili bir dizi yazı yazmıştım. Orada diyor ki ben hocaları sevmem diyor.
Sevmeme nedeni de bu cahil olmaları. Efendim insanlara, camiye gelip gidenlere, namaz kılanlara, cumaya gelenlere vaaz niyetine hurafe öğrettikleri için Atatürk imamların tahsilli, terbiyeli olmalarını istedi. Tıpkı Hristiyan memleketlerindeki papazlar, rahipler gibi kültürlü olmalarını istedi. Şimdi biliyorsun sen Almanya'da yaşıyorsun. Almanya'daki rahipler, Protestan, Lüteryan ve rahipler çoğu üniversite mezunudur. Belki tamamı üniversite mezunudur. Latince bilirler. İncil'in Latincesini bilirler. Tevrat'ı gayet iyi bilirler. Hatta Kur'an-ı Kerim'i de bilir bu adamlar. Çok kültürlü insanlardır ve topluma öncülük yaparlar. Ama Türkiye'deki <coughs> imamlar ve hatipler cemaatin çağdaşlaşması için gereken herhangi bir çabada bulunmazlar. Tam tersine cami cemaatinin hurafelere inanmalarını, hatta zorla öğretmeye kalkarlar. Bu yüzden Atatürk İmam Hatip okullarını kurdu. İmam Hatip okullarını kurarak cami imamlarının, vaizlerinin kültürlerini yükseltmek, çağdaş kafaya sahip olmaları, demokrasiyi anlamalarını, hilafetten falan medet ummamalarını ve çağdaşlaşmalarını ve Cumhuriyet'in hedeflerine doğru topluma öncülük yapmalarını istedi. Ne yazık ki bu tam anlamıyla başarılı olmadı ve çoğunluğu Cumhuriyete karşı oldu. Cumhuriyeti istemedi, devrimleri istemedi. 1946'da Demokrat Parti kurulduğu zaman hepsi Demokrat Parti'nin yanına gittiler. Ve Demokrat Parti de zaten seçimi kazandığının haftasına ezanı o zamana kadar 4-5 yıldır Türkçe okunuyordu. Tekrar Arapçaya çevirdi. Şimdi bu bir kere İmam Hatip okullarının mezunları üniversiteye gidemezlerdi. Yani nasıl üniversiteye gidemezlerdi? En fazla İlahiyat Fakültesine ve Yüksek İslam Enstitülerine girebilirlerdi ve camilerde ve Diyanet İşleri kadrosunda çalışırlardı. Ama Bir dalavereye getirdiler ve İmam Hatip okullarının mezunlarına lise fark derslerini vererek üniversiteye girme yolunu açtılar. Ardından bu fark derslerini de imkanını da yok sayıp liselerle İmam Hatip okullarını aynı düzeyde kabul ettiler. Böylece İmam Hatip okulunu bitirenler tıbbiyeye, efendim, mühendislik okullarına, <coughs> hukuk fakültelerine girmeye başladı. Mülkiye'ye girmeye başladılar. Ve 1980'lerin ortasında imam valiler, imam kaymakamlar, imam yargıçlar, imam doktorlar çıkmaya başladı. Anlatabiliyor muyum? Böylece Cumhuriyet'in yönetici kadrosu değişmeye başladı. Ve Cumhuriyet yara almaya başladı. Çünkü bürokrasi Cumhuriyet'in ideallerinden ve hedeflerinden vazgeçti sanki. Vazgeçti Demokrat Parti ile birlikte Süleyman Demirel zamanında ve daha sonra ve şimdi AKP zamanında bütün bürokrasiye hakim oldular, yargıya hakim oldular. Anayasa Mahkemesi'ne, Yargıtay'a, şuraya, buraya İmam Hatip kökenli olmayan neredeyse vali kalmadı. Kaymakam kalmadı. Şeylerin çoğu, milletvekillerinin çoğu İmam Hatip mezunu yahut da Yüksek İslam Enstitüsü'nden yahut İlahiyat Fakültesinden. Yani din adamları devlete hakim olmaya başladı. Ve sonunda gele gele bugünlere geldik. Çünkü bu adamlar bilim ve bilimsel öğrenime ve öğretime karşılar.